Selam millet, ben Alp Comrade. The Last Monday'e hoş geldiniz. Yani son pazartesi. Bu korku oyunu Garfield'la alakalı bir korku oyunu. Bu videoyu aslında çok daha erkenden çekecektim fakat bir türlü vakit bulamadım. Sonra Markiplier çekti. <laughs> Ya bu YouTuber'lar da hep içeriğimi çalıyor ya. <laughs> Hadi başlayalım. O ne lan? Hu. W A S D ile yürü, mouse etrafa bakın, hold shift'e koş, E ile etkileşime geç. Baya güzel bir mahalleye benziyor. Değil mi? Merhaba. <laughs> Ne haber Garfield? Anahtarımı kaybettim. Bulabilir misin? Bulurum. Kilitli. Kilitli. Köpek kulübesinde olabilir. Hayır! Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Aç. Dunk. Ne haber? Garajı açma. Tamam. Ha, anahtarın üstüne oturuyormuşsun. At. Anahtarını buldum. Eve gir. E anahtarını buldum oğlum. Arka bahçenin anahtarını mı buldum yoksa? Bunun anahtarını falan mı? Aa! Olamaz. Hazır aşağıdayken benim için bir şey yapman lazım. Ne gibi Garfield? Sahibim çok büyük bir dağınıklık yarattı ve hep duvarlara sıçradı. Sprey boyayı kullanarak te- onları saklayabilirsin falan. Telsizi al diyor. Aldım. Abi neden bilmiyorum, bu oyundan korktum. Daha oyunun başında, aha. Daha oyunun başında üç kere falan çığlık attım. <sighs> Birazcık sinirliydim aslında bu videoyu çekmeden önce. O yüzden de şu an Bodrum'daki tüm şeyler bunlar diyor. Tamam, aldım. Kilitli. Neyse, dediğim gibi birazcık sinirliydim bu videoya başlamadan önce. Ondan mütevellit de birazcık korkuya hazır olabilirim. <laughs> Korkuya yani dopamin salgılanıyor herhalde, değil mi? Sinirliyken. Öyle mi bilmiyorum. Ama onunla alakalı büyük ihtimalle. Aha.
Ben şifre falan girmedim ki. Ha, anahtarlar. Ne bu? Stay inside. Safe inside. İçeride kal, içeride güvendesin. Kötü kedi. Bakma, dinleme. Kedi her şeyi yedi. Ne? Dışarısı bir rüya. Aha o ağaç.
Wise mystical tree.
Bir şeyler bir şeyler falan filan diyor. Hayır kedicik, içeride kal. Tamam, burada mı kalacağım? Ha, kasayı açacağım ulan. <laughs> Bas, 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 bas. Açılmadı neden acaba? Çünkü şifreyi bilmiyorum değil mi? O kağıtta numaralar falan mı yazıyor lan yoksa? Ha? Bakayım bir. Küçük mü lan o? sıfır yedi seksen yedi altı değil mi? altı. sıfır yedi seksen yedi altı. sıfır yedi yedi yedi. Ulan sıfır yedi yedi değil mi ya? sıfır bir oğlum. <laughs> Ulan birin ucunu uzun gördüm bir anlık. sıfır bir seksen yedi altı. Al ve saklan. Alamıyorum. Saklandım, saklandım. İyiyim, güzelim. Uh. Neredesin? Garfield. Korkuyorum. Yürüyor. Run upstairs. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Televizyon. Ha, bunları da temizle. Ha, koşturuyor.
Did I get? I think. Oh, don't do that. Did I? What did I get? I think it said key, right?
Aha. Ampul. Bunu buraya mı takacağım? Taktım. Heh, boya ya şuraları. Allah kahretsin seni. Throw the relic into the oven. Attım.
Lazanyayı fırına koy. Koydum. Garfield mı lan o oturan? Zamanlayıcı durduğuna lazanyayı al. Tamam sen bilirsin patron. O zamana kadar oyuncaklarını toplayabilirsin diyor. Ha, ben sadece bir tane mi alabiliyorum? Ne kadar saçma. Evet. Daha iki saat var oğlum şeyin pişmesine ya. Tamam güzel güzel. Ayıcık var. Koydum. Saat de oyuncak sayılıyor mu? Tüh. Ahtapot aldım. Onu da koydum. Şey, Game Boy aldım. Game Boy mu şey mi? Nintendo'nun, yani Nintendo Game Boy da Nintendo'nun da katlanabilir mi yoksa Game Boy tarzı mı onu tam anlayamadım. Sanki orada katlanabilir bir şey duruyordu. Çıkıntısı. Ne, ne detaylara dikkat ediyorum ama yani en önemli detaylara dikkat etmez. Gider saçma sapan şeylere dikkat eder. İki tane daha oyuncak bulmak istiyorum. Sen oyuncak değil misin? Sayılır mı diye düşündüm de sayılmazmış. Şurada dinozor vardı. <clears throat> Sen kafan bana... Neyse ya. Televizyonu sırtlayayım mı oyuncak diye. Ve anam. O az önce fırına attığım şey değil mi? Öyle. Ah! Garfield. O aptal köpek bahçeyi kazıyordu. Ne, ne gömmüş bak bakalım diyor. Garajdan küreği al diyor. Holün orada görmüştüm anahtarı. Oyo. Hayır düştüm. O kadar malım ki düşmeyi başardım. Ciddi misin sen ya? Hiçbir çıkış yolum yok mu yukarıya şimdi? Ah be. Tabii ki baştan başlayacağım. Of.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim bu.
Tamam. Buraya kadar hallettim hızlıca. Gene düşersem bir daha oynamayacağım tabii ki gene düşersem. Ama gene düşmem herhalde. O kadar da mal değilimdir. Umarım.
Hayır. Tamam, teşekkür ederim. Az önce niye bunu yapmadın? Bana zorluk çıkardın. Nerede? Burada. Hayda, kasmaya başladı oyun. Ya son zamanlarda... Neyse o zaman ne diyelim. Yine zor parkurların olduğu, yine şerefsiz kedilerin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.